Biçer şimdi girdiği yerler var, girilmediği yerler var. Bazı yerler çamurdur, bazı yerler çimenli olduğu için biçer girdiği zaman iyi biçilmiyor. Çimenli yerlere, çimenli yerlere girdiği zaman iyi biçilmiyor. Tırpanla biçmek zorundayız. Zordur ama mecbur. Başka imkanı yok. Her sene aynı. Bir kısmına biçer giriyor, bir kısmına girmiyor. Burası beş beş buçuk diyorum şu an. Zamanı biçmesi bir hafta sürüyor. Yani tırpanla bir hafta sürüyor. Biçer olsa bir günde. Yani bir iki saat içerisinde bitiyor. Ama tırpanla bir, beş, bir hafta falan sürüyor. Beş gün bir hafta sürüyor. Bir de bundan sonra daha toplayacağız. Daha balya makinesi gelecek. Daha balya yapacağız. Ondan sonra kamyona yükleyeceğiz. Yani bayağı zahmetli çok yani. Abi. Abi abi çimen ne vermek? Vallahi Hey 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 bir çimen bir şey yok.
Vallahi.
Bir